Hadi merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tehlikeli yarışı. Yanımda Minecraft'ta geliyor. Ben diyor. Söyleyeyim mi? Bugün tehlikeli yarış yapacağız. Şimdi tehlikeli yarışa başlarsak ilk olarak tehlikeli yarışı yapan kişi Mert oluyor. Mert bayağı iyi gidiyor. İlk parkurumuz çok kolay. Mert bu parkuru Mert'in arabası sıfırlar minaydı. Mert'in arabasının kafaları gitti ve Mert aranıyor. Mert aranıyor. Hadi be. Tam yürüyordu. Lan manyak mısın? Ya sen olduğun yerden beş yüz metre daha ötesi orası. Sen nesin yine de. Düşebilirsin, dikkat et Mert. Belki şuradaki rampadan atlayayım en iyisi. Mert sen önce katlamamı çağır. Bana bak. Düzgün konuş benimle ha. Tamam Mert. Sana gösteririm ha. Tamam Marta. Ondan ben uçuyorum. Ulan. Benim adım A. Benim adım Apıcık döndüm böyle ya. Her neyse sus. Devam ediyoruz. Mert başlamadı. Sıra, sıra sende, sıra sende. Sıra sende. Cem'in. Sıra Cem'imde. Ben Cem'in diyorum ya. Benim ismim düzgün söyle. Benim ismim Toprak. Tamam, sıra Toprak'ta. Motorla mı yarışacağım sen de? Evet, ben birinciyim zaten en sıralamada. Arkadaşlar Toprak birinci, umarım birinci olamaz. Ya Toprak birinci olamadı. Nasıl? Nasıl olamadım ya? Üf. Bugün birinci olan biri var, olacaksa, bitiren biri olacaksa o birinci olacak kesin. En son sırada olamayacak. Ama en, en sana yakınsa o birinci olacak. Hadi be. Birinciliğimi kaptıracağım resmen. Her neyse Toprak da eğleniyor. Lan, lan o sesine de. Şimdi Mehmet'te sıra arkadaşlar. Mehmet ne yapacak? Bile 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 bile. Bile Mehmet ne yapacak acaba? Bak bana bir daha o kepçük ağzını aça aça Mehmet ne yapacak dersen senin işini bitiririm lan. La Acik mi? Acik Mehmet tabi diyeceğim. Acik Mehmet düşüyor. Hayır ya üf. Senin yüzünden oldu.
Bu seni az yok Mehmet, az yok. Az yok. Ana. Hayır. Hayır. Lise her neyse aldık Mehmet. Senin bugün lise sınavın var. Koş liseye en sen. Hala mezun olamadı. Seni bilir seni. Bana bak oğlum. Senin işini bitiririm. Her neyse ben koşuyorum. Saat kaç ya? Oh, çok geç kalmışım, hemen koşmam lazım. Azıcık Mehmet. Her neyse biz devam edelim. Sıra Ahmet Eymen de Ahmet Eymen umarım birinci olmaz. Çok sinirliyim Ahmet Eymen'i sanırsa. Ahmet Eymen birinci oluyorsa o üçüncü sırada ya ikinci araba birinci olabilir. Bitirmez umarım. Bana bak. Bana bak abi bitirdim melek onlar. Senin işini bitiririm. Ali Yusuf birinci olmaz umarım. Toprak bitiremedi. Sen de umarım bitiremezsin. Ondan söyle. Ben ana Ahmet Eymen de bitiremedi. Yes. Üf. Ben sana sonra soracağım. Allah! <laughs> Ahmet Eymen düşüyor. Bir şey söyleyeceğim. Ahmet Eymen'de kanatı var mıydı? Senin yallah ne yapmasın anam? Ahmet Eymen yapıştı. Ve sabah şimdi Emre de Emre artık bitir şunu ya. Bir bitirme söylemek istiyorum. Kardeşim kimse bitiremez bunu ya. Her neyse bitirmeye çalışacağım. Yavaş yavaş gideceğim. Oğlum yavaş yavaş niye gidiyor? Yavaş yavaş gidersek bitiririz. Ben çünkü şu anda yedinci sıradayım. He, çabucak şey yapmam lazım. Anca beşe gidersin sen ya da dört, altıya bitirirsen. Ama benim bitirmem lazım. yediden kurtulmam lazım. yedinci sıra çok kötü. Arkadaşım dalga geçiyor arkadaşım. Arkadaşım dördüncü sıra. Ya senin şu arkadaşın Emir'di değil mi? Kardeşsiniz ikiniz. Evet. Allah. <laughs> Anne. Anne. <laughs> La gidiyorlar. Sen de mi öleceksin? Mehmet'ten uçabiliyor muyduk ya? Ana Mehmet de gitti. Lan bir de Mehmet. Emre de gitti. Ve Emir'e sıra. Emir sen bitirebilecek mi bakalım? Benim bitirmem lazım. Dördüncü olmak istemiyorum ben. Birinci olmak istiyorum. Söz verdim anneme. Oğlum senin annen mi? Emre az önce bitiremedi. Sen nasıl bitireceksin? Aa senin araba da gitti. Ana senin araba gitti. Önce gitti doğumunu çek zaten sen. Ana. La devam ediyor. Şapalak. Niye devam ediyorsun? La yuvarlanarak gidiyor. Ben bitireceğim. Ben bitireceğim. İlk defa bir Ferrari'nin yuvarlandığını görüyoruz. Aha devam ediyor. Gerçekten devam ediyor. Ben şuradan atlamayacağım. Bak, me, bak Emre şurada düştü. Ben buradan atlamayacağım. Yandan ilerleyeceğim.
Oha bitirecek. Lan bitirmesin sakın. Ha, bitiremedi ezik. Hayır. Hayır be, bitiremedim. Lan dur, bitirdi mi? Bir bakayım. Buraya gelirse. Hayır ya, bitirmiştim. Ne? Gerçekten bitirmişim. Kaçıncı olacağım? Ee, bakıyorum sen sanırım ikinci olacaksın. Üçüncü yani. Yaşasın. Oğlum bir de bunlar kimin kıyafetleri? Ee, kimin şeyin kıyafetleri ya? Mehmet'in için istedim. Ne oldu lan sana? E, Emre beni soydu da vay. Namussuz. Emre seni mi soydu? Evet. Ben ona gösteririm. Bir de utanmadan geldi dermesi bitiremez o. Ve bugün bitiren tek sen olduğunu devam ediyoruz o zaman. Ve bugünün son yarışçısı arkadaşlar. Bugünün son yarışçısı olarak geliyor sahneye. Ben bitiririm oğlum, ben bitiririm. Bakalım bugün son ve asker geliyor. Komutan Mahmut geliyor. Komutan Mahmut. Ben Mahmut'um oğlum. Komutan Mahmut hem de. Şimdi ben bitireceğim. Benim de puan almam lazım. Çünkü ben onuncu sıradayım. En gerideyim ben ya. Bugün bitirmem lazım. Yo, onuncu en büyük değil ki. En, en, en arkada olman için on altıncı olman lazım. Ama sen de onuncusun. on altıncı kim bu arada? on altıncıyım mı? Ben onu bilmiyorum. Öyle bitirdim ben. Evet sen bitirdin. Ya ben bitirdim. Evet arkadaşlar, Mahmut da bitirdi. Oğlum Mahmut sen nasıl bitirdin? Çok hızlı bitirdin lan. Bu parkur zordu. Başlangıç parkuruydu bu. Nasıl bitirdin lan sen bunu? Benden başka bitiren var mı? Var. Bir de ki bir de Emir Emre Emir var ama onunkini sayacak mı saymayacak mısınız bilmiyoruz. Saymayayım lan onunkini. Her neyse ben gidiyorum evime. Evine gitme, daha şeye geleceğiz kimin kupaya kaldıracağını. Dedim ben gidiyorum evime, kusura bakmayın. Hadi gitme lan. Gidiyorum ben. Hayır be. Hadi eyvallah anam. Oh, iyi oldu. Çatışmaya gitmem lazım lan benim. Çatışmaya gidiyorum ben. Ve bugünün birincisi ben çıktım arkadaşlar, biliyor musunuz? Asker Mahmut çıktı bugünün birincisi. Şimdi bana ne hediye ettiler söyleyeyim mi? Bu uçağı hediye ettiler. Evet arkadaşlar. Bugünün birincisi Mahmut. Bugünün birincisi Mahmut. Mahmut uçurabilirsin. Teşekkürler.
Ana ben uçurmasını bilmiyorum ki. Ana gidiyoruz biz. Şöyle düz sürme freni var burada. Ona basacağım, süreceğim. Her neyse burada bir yer var ama benim bilmem lazım. Hiç bilmediğim yerlere geldim. Ama buraya belediye yol yaptığına göre belediye biliyor bu yerleri. Buradan döneceğiz. Ana düşeceğiz lan, düşeceğiz. Vallahi İslam biz. Düşeceğiz oğlum, düşeceğiz lan, düşeceğiz. Yardım edin lan, yardım edin, düşeceğiz. Ana paraşütüm yok. Paraşüt lazım, paraşüt lazım. Düşüyor, kaç metreden düşüyorum lan ben. Paraşüt lazım. Paraşüt, paraşüt. Aa, yer gözüktü. Paraşüt lazım.